Değerli Umurlu Efeler halkı, hepinize günaydın. Nur topu gibi Emirdoğan Çayı'nın sıcak suyu var. Gördüğünüz gibi sıcak suyu dere yatağına salmışlar. Sözde yetkililer, Çevre Şehircilik, Kaymakamlık, Bakanlığına kadar hepsi işte böyle bir şey olmayacağını, olmadığını söylüyordu. İşte bu şirket Koçakçayı kenarına geldiğinde de işte dere yatağına salınıyormuş, böyle bir şey yok diyordu. Alın size bariz görüntü. Bu su buradan Büyük Menderes'e, Umurlu Ovası'na, Gölhisar'a, Baltaköy'e, Tepeköy'e, Koçarlısı'ndan tutun da Söke'ye kadar Büyük Menderes Havzası'ndaki ekili dikili arazilerin tamamını etkilemektedir. Delil olarak da görüntü açıktır. Suyun salındığı nokta da burada. Hemen yaklaşık bir 200 metre batısında Karke adlı şirketin lokasyonu bulunmaktadır. Bakalım yetkililer ne şekilde bir uygulama yapacak ve ne şekilde bir vatandaşı aydınlatacaklar. Her şey gene kağıt üstünde mi kalacak göreceğiz. Bakalım Umurlu'nun milletvekili Rıza Posacı da ne diyor bu işe acaba?